Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DIERYA DK61 SE adındaki klavyeyi incelemesini yapıyoruz. Şimdi kutu açılımına geçelim. Hemen jelatinleri sökelim. Şöyle hızlıca. Bu arada ben Red Switch aldım. Red Switch tercih ettim doğrusu. Şöyle. Evet, şimdi bu nereden açılıyormuş bakalım.
A few moments later.
Şurada bantı var. Açtık hemen şuradan. Evet. Şöyle. Klavyemizi çıkartıyoruz. Evet, kutunun içinden ilk öncelikle klavyemiz çıkıyor böyle. Ondan sonra kablolarımız çıkıyor. Şöyle bir beyaz kablo. Bu böyle. Ondan sonra bir de tuş çıkarma şeyimiz var burada. Böyle. Bunu da yanlara koyalım. Kutumuz şöyle bu arada kutumuz. Şöyle. Şunu atalım. Şimdi klavyemiz de böyle. Jelatinini çıkartalım. Hop. Evet. Klavyemizin böyle bir dış tasarımına bakalım. Şöyle. Arkası da böyle tırtıklı tasarımda olmuş. Şurada bir DIERYA logosu var. Şurada ayaklıklar var. İsterseniz kullanabilirsiniz. Şöyle duruyor. Ayaklıklar kapatınca da böyle. Yani hangisini tercih ederseniz. Şimdi kablosuna geçelim. Bu arada tebrik ediyorum. Bu şey kablo tutuculardan koymuşlar. Bu harbiden hayat kurtarıyor arkadaşlar. Çok dağınık olmasına sebep oluyor tek türlü. Bu ucunu zaten bilgisayara bağlayacağız. Bu ucunu şeye, klavyenin şu kısmına bağlayacağız. Şöyle bağlayalım. Bağladık. Evet, ben hemen klavyeyi bağlayıp geliyorum.
5 minutes later.
Evet arkadaşlar, klavyemizin fişini taktık. Şu an gördüğünüz gibi böyle yanar dönerli bir geçiş sağlıyor klavyemiz. Turkuaz mavisi bir geçişimiz var. Çok güzel duruyor bence. Klavyemiz %60 bu arada. Şu elimden hemen göstereyim. Şöyle iki el kadar. Çok güzel zaten. Şimdi ses testine geçelim şöyle. Hemen. Sessiz oluyorum.
Evet, ses testi böyleydi. Şimdi klavyeyle oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza geçtik. Şimdi klavyemizin sesini biraz oyunda dinleyelim. Evet arkadaşlar. Yeterince sessiz olmaya çalıştım iyi duyun diye. Tabi mikrofon o kadar çok almayabilir ama zaten videonun başında sesini dinlettim biraz size. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İlk videom yani çok yapamamış olabilirim ama yine özür diliyorum. Kendimi geliştirmeye çalışacağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.